Merhaba. Bugün sizinle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Doğru prez3rvatif kullanımı. Eminim birçoğunuz bu konuda bazı şeyler duymuş ya da öğrenmişsinizdir. Ama acaba bildikleriniz ne kadar doğru? Prez3rvatif kullanımı sadece istenmeyen gebeliklerden korunmak için değil, aynı zamanda cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korumak için de hayati öneme sahip. Ancak yanlış kullanım tüm bu koruyuculuğu riske atabilir. Peki, prezervatifi doğru kullanmanın püf noktaları neler? Gelin, bu sorulara birlikte cevap bulalım. Prez3rvatif, cinsel sağlık dünyasında hem basit hem de etkili bir araç olarak öne çıkar. Ancak bu basitlik, önemini asla küçümsemememiz gerektiği anlamına gelir. Düşünün, yalnızca doğru bir prez3rvatif kullanımı, sizi ve partnerinizi cinsel yolla bulaşan hastalıklardan CYBH, koruyabilir ve istenmeyen gebeliklerin önüne geçebilir. Dünya Sağlık Örgütü, prezervatiflerin HIV, gonore, klamidya gibi ciddi enfeksiyonlardan korunmada kilit rol oynadığını belirtiyor. Bununla birlikte, prez3rvatif sadece bir koruma aracı değildir. Aynı zamanda cinsel sağlıkla ilgili farkındalığı artıran bir unsurdur. Örneğin, bir ilişkide prez3rvatif kullanımı, çiftlerin birbirine olan saygılarını ve sorumluluklarını da yansıtır. Bu, ben senin sağlığını önemsiyorum demenin en güçlü yollarından biridir. Doğru şekilde kullanıldığında prezervatifin etkinliği %98'e kadar çıkabilir. Ancak yanlış kullanımda bu oran hızla düşer. Örneğin, hatalı bir şekilde takılan ya da son kullanma tarihi geçmiş bir prez3rvatif sizi tam anlamıyla koruyamaz. Bu nedenle, prezervatifin işlevini tam olarak yerine getirebilmesi için hem kullanım kurallarına hem de kaliteye dikkat etmeliyiz. Bir diğer önemli nokta ise toplumdaki yanlış algılar. Bazı insanlar prezervatifin ilişki sırasında hissiyatı azalttığını düşünebilir. Ancak günümüzde ultra ince, ekstra hissetme sağlayan ve doğal bir deneyim sunan birçok çeşit prez3rvatif bulunmaktadır. Bu nedenle doğru ürünü seçmek hem sağlığınızı korumanızı hem de cinsel yaşamınızdan keyif almanızı sağlar. Cinsel sağlık, genel sağlığınızın ayrılmaz bir parçasıdır. Prez3rvatif kullanımı ise bu bütünlüğün önemli bir ayağıdır. Bu yüzden bu konuya gereken önemi vermek sadece kendiniz için değil, aynı zamanda partneriniz ve toplumsal sağlık için de bir adımdır. Şimdi prezervatifin doğru seçimi ve kullanım adımlarını incelemeye geçelim. Prez3rvatif seçimi, düşündüğünüzden çok daha önemlidir. Herkesin bedeni farklıdır ve bu yüzden bir prezervatifin hem boyut hem de malzeme açısından doğru seçilmesi gerekir. Yanlış bir seçim yalnızca konforunuzu etkilemekle kalmaz, aynı zamanda koruma işlevini de tehlikeye atabilir. Öncelikle prezervatif boyutlarına dikkat etmelisiniz. Standart boyutlar çoğu kişi için uygun olsa da, Bazı kişiler daha dar veya daha geniş prezervatiflere ihtiyaç duyabilir. Çok sıkı bir prezervatif, ilişki sırasında yırtılma riskini artırabilir. Öte yandan, çok gevşek bir prezervatif kayma riskini beraberinde getirir. Bu yüzden prezervatifin oturması, hem rahatlık hem de koruma açısından kritik öneme sahiptir. Malzeme seçimi de en az boyut kadar önemli bir konudur. Genellikle lateks prezervatifler tercih edilir. Çünkü esneklikleri ve dayanıklılıkları yüksektir. Ancak latekse alerjisi olan bireyler için poliüretan veya poliizopren malzemeden yapılan prezervatifler mükemmel bir alternatiftir. Ayrıca vegan bireyler için hayvansal ürün içermeyen özel seçenekler de bulunmaktadır. Bir diğer dikkat etmeniz gereken nokta, prezervatifin ekstra özellikleridir. Kayganlaştırıcılı prezervatifler, ilişki sırasında daha rahat bir deneyim sunabilir. Ancak yağ bazlı kayganlaştırıcıların lateks prezervatiflere zarar verebileceğini unutmayın. Bu nedenle su veya silikon bazlı ürünler tercih edilmelidir. Ekstra ince prezervatifler, doğal bir his sağlamak için tasarlanmıştır. Bazı prezervatifler ise ısıtıcı veya soğutucu etkiler gibi ekstra hisler sunar. Bu seçenekler hem sizin hem de partnerinizin ilişki sırasında daha fazla keyif almasını sağlayabilir. Son olarak, prezervatifin üretim tarihi ve son kullanma tarihine mutlaka bakmalısınız. Tarihi geçmiş bir prezervatifin esnekliği ve dayanıklılığı azalmış olabilir. Ayrıca, ambalajın sağlam ve hava almadığından emin olun. Yırtılmış veya hasar görmüş bir ambalajdaki prezervatifin güvenilirliği kalmaz. Tüm bu faktörlere dikkat ederek seçtiğiniz prezervatif, yalnızca cinsel sağlığınızı korumakla kalmaz, aynı zamanda daha güvenli ve keyifli bir deneyim yaşamanıza yardımcı olur. Unutmayın, doğru prezervatif seçimi, bilinçli bir yaklaşımın ilk adımıdır. Şimdi, doğru kullanımla ilgili püf noktalarına geçelim. Prezervatifi kullanmadan önce son kullanma tarihini kontrol etmek çok önemlidir. Çoğu kişi bu basit detayı gözden kaçırır, ancak eski bir prezervatifin dayanıklılığı azalır ve bu da yırtılma riskini artırır. Ayrıca, paketi açarken tırnak ya da kesici bir alet kullanmaktan kaçının. Paketi nazikçe ellerinizle açın. Prezervatif kullanmak basit bir işlem gibi görünse de, dikkat edilmesi gereken birçok önemli ayrıntı vardır. Çünkü yanlış kullanım, prezervatifin koruma işlevini etkileyebilir ve bu da istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Gelin, bu süreci adım adım inceleyelim. İlk olarak, prezervatifin paketini açarken dikkatli olmalısınız. Ambalajı yırtmak için dişlerinizi veya keskin bir objeyi asla kullanmayın. Bu, prezervatifin zarar görmesine neden olabilir. Ambalajı köşelerinden nazikçe çekerek açın ve prezervatifi elinize alın. Eğer ambalajı açtığınızda prezervatifin yırtılmış ya da hasar görmüş olduğunu fark ederseniz, kesinlikle kullanmayın ve yenisiyle değiştirin. Prezervatifin doğru yönde olup olmadığını kontrol etmek çok önemlidir. Bunu anlamanın basit bir yolu vardır. Prezervatifin uç kısmındaki rezervuar bölgesini tutup yuvarlamaya çalıştığınızda, kolayca yuvarlanıyorsa doğru yönündedir. Eğer yuvarlanmıyorsa, ters çevirmişsiniz demektir. Ancak ters çevirdiğiniz bir prezervatifi tekrar çevirmekten kaçının, çünkü bu, bulaşma riskini artırabilir. Böyle bir durumda yeni bir prezervatif kullanmanız daha güvenlidir. Prezervatifi takarken, uç kısmında bulunan rezervuar bölgesini hafifçe sıkmalısınız. Bu, ilişki sırasında birikecek sıvıların toplanması için gerekli bir boşluk bırakır. Rezervuar bölgesinde hava kalırsa, ilişki sırasında prezervatifin yırtılma riski artar. Bu yüzden bu küçük ama kritik detay, güvenli bir kullanım için oldukça önemlidir. Prezervatifi yerleştirirken penisin tamamını kapladığından emin olun. Sadece uç kısmına takılan ya da tam olarak açılmayan bir prezervatif yeterince koruma sağlamaz. Prezervatifin tamamen yuvarlandığından ve penisin köküne kadar ulaştığından emin olun. Eğer bu adımı atlar ya da eksik yaparsanız, prezervatifin kayma riski artabilir. İlişki bittikten sonra prezervatifi çıkarırken de dikkatli olmalısınız. Penis hala sert durumdayken prezervatifi kökünden tutarak çıkarmalısınız. Bu, sıvıların dışarı sızmasını önler. Çıkardıktan sonra prezervatifi düğümleyerek bir kağıt mendile sarabilir ve çöpe atabilirsiniz. Ancak unutmayın, prezervatifler asla tuvalete atılmamalıdır. Bu, hem çevreye zarar verir hem de tıkanmalara yol açabilir. Son olarak prezervatif kullandıktan sonra ellerinizi yıkamak, hem hijyen hem de güvenlik açısından iyi bir alışkanlıktır. Ayrıca, prezervatifin doğru şekilde kullanılması sadece fiziksel bir işlem değil, aynı zamanda güvenli ve bilinçli bir cinsel yaşamın parçasıdır. Bu süreçte her adımı dikkatle uygulayarak hem kendinizi hem de partnerinizi koruyabilirsiniz. Şimdi, doğru kullanımın neden bu kadar önemli olduğunu ve yanlış uygulamaların nelere yol açabileceğini açıklayalım. Bu bilgileri öğrenmek, prezervatifin cinsel sağlığınızı nasıl koruduğunu daha iyi anlamanızı sağlayacak. Prezervatifin kaymadığından ya da yırtılmadığından emin olun. Eğer bir sorun yaşarsanız, hemen yenisiyle değiştirin. Ayrıca, cinsel ilişki sırasında kayganlaştırıcı kullanıyorsanız, su bazlı ürünleri tercih edin. Yağ bazlı kayganlaştırıcılar, prezervatifin yapısını bozarak yırtılmasına neden olabilir Cinsel ilişki bittikten sonra prezervatifi çıkartırken dikkatli olun. Sıvıların dışarı çıkmaması için prezervatifi tabandan tutarak çıkarın ve düğüm atarak çöpe atın. Bu küçük adım hem hijyen hem de güvenlik açısından önemlidir. Şimdi, burada küçük ama hayati bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Prezervatif tek kullanımlık bir üründür. Her cinsel ilişkide yenisini kullanmalısınız. Ayrıca, prezervatif kullansanız bile düzenli sağlık kontrollerinizi yaptırmayı unutmayın. Sağlıklı bir cinsel yaşam, düzenli doktor ziyaretleriyle desteklenir. Evet, bugün doğru prezervatif kullanımı hakkında bilmeniz gereken her şeyi detaylıca ele aldık. Umarım bu bilgiler hem sizin hem de partnerinizin sağlığı için faydalı olur. Eğer bu video sizin için bilgilendirici olduysa, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca, bu konuyla ilgili sorularınız ya da merak ettikleriniz varsa, lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Her zaman daha fazla bilgiyle yanınızdayız. Unutmayın, bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Daha fazla rehberlik için mutlaka bir uzmana danışın. Sağlıkla kalın.